Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zaman sonra karşınızdayım. Hop. Uzun zaman sonra karşınızdayım. Bugün ne anlatacağım? Bugün sizlere uzun zamandan beri kullanmış olduğum M S I bilgisayarımı anlatacağım sizlere. Tecrübelerimi bahsedeceğim. Birazcık da video, bilgisayarı size anlatmaya çalışacağım. Deneyimlerimden sizlere biraz bahsetmeye çalışacağım. Bu videoda sadece bilgisayarın donanım özelliklerinden bahsederek sizlere bitireceğim. Ve bir sonraki videomda da size bilgisayarla alakalı deneyimlerimden bahsedeceğim. Neler yaşadım, neler, nasıl bir bilgisayar olduğundan size şahsi olarak düşüncelerimi bahsedeceğim. Ama öncelikle bu videoda sizlere bilgisayarımı tanıtmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdiden söylüyorum, ben bir teknoloji editörü değilim. Sadece bildiğim kadarıyla sizlere bilgisayarımı tanıtmaya çalışacağım. Bilgisayarım Katana on yedi B on üç V F K sekiz yüz yetmiş iki X T R diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir bilgisayar ve gerçekten büyük bir bilgisayar bence. İlk defa laptop kullanıyorum. Ve bilgisayarım on üçüncü nesil Intel Core i yedi işlemcisine sahip. Bununla beraber on tane çekirdeği bulunuyor. Bu on tane işte, e, çekirdekle birlikte gerçekten işlemlerimi kolaylıkla gerçekleştirebiliyorum. altı tane P-Core'dan oluşuyor ve dört tane de E-Core çekirdeklerinin birleşimiyle birlikte maksimum dört nokta dokuz gigahertz'e kadar hızı çıkabiliyor. Şu an iki nokta dokuz gigahertz'te ama maksimum dört nokta dokuza kadar çıkabiliyor. Ben bu bilgisayarı aldığımda yaklaşık beş ay falan oldu. beş ay falan denedim. Ve ilk aldığım süreçte karşılaştığım sorun şu oldu arkadaşlar. Açıklama linkine de bırakırım. Ee, bana FreeDOS şeklinde geldi. FreeDOS şeklinde gelmesi benim için iyi miydi? Evet iyiydi ama başlangıçta beni biraz uğraştırdı. Çünkü e, Windows kurulu sistemler geldiğinde ekstra bir ücreti oluyor ve bu da hani ödemek istemiyorsunuz. Ben de gittim FreeDOS sistem al-, olarak aldım. Ve FreeDOS sistemi aldıktan sonra kendi Windows sistemimi bilgisayarcıya götürüp kurdurdum. Kendim kurmaya denedim ama kuramadım. Bundan dolayı gittim bilgisayarcıya kurdurdum. Bir, bayağı bir zorlu bir süreçti. Bir iki gün falan uğraştım. Zaten ilk geldiğimde çok heyecanlıydım. Ve uğraştım uğraştım yapamadım. Önce komşumuza, <laughs> sonrasında da bilgisayarcıya gittim yaptırdım. E şimdi gelecek olursak ekran özelliğine, şöyle görmüş olduğunuz gibi kocaman bir ekranı var. Arkadaşlar on yedi nokta üç inç bir Full H D ekranı var ve yüz kırk dört hertz yenileme oranı var. I P S ekran ve gerçekten benim işlerimi gerçekten bayağı iyi görüyor. Renkleri falan bayağı iyi ayırt etmeme sağlıyor. Eski bilgisayarıma göre, eski kullandığım kasaya göre gerçekten çok iyi. Renkleri falan çok canlı bir şekilde görebiliyorum. Ee, birçok işime de yarıyor zaten. Bunu kendi işlerimi daha rahat bir şekilde halledebileyim diye aldım ve, e, ilgilendiğim birkaç alan var ve ekstra da okul için aldım zaten. Yazılımla ilgilenmek istiyorum ve onun dışında da şu anki video işlerim falan montajlarımı bu bilgisayar üzerinden yapıyorum ve gerçekten çok iyi.
Benim işlerimin çoğunlukla görüyor yani. Şu an yapabildiğim bütün işleri tek başına bilgisayardan yapabiliyorum. Ekranını anlattık. Dedik ki yüz kırk dört hertz'e sahip. on yedi nokta üç inç bir Full H D ekranı var. Bunda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p olacak şekilde. Ön kamerası yedi yüz yirmi p çekecek şekilde gayet güzel bir şey var. yedi yüz yirmi p olmasına bakmayın. Gerçekten güzel çekiyor. İşlerinizi görüyor ve toplantı anında falan gerçekten sizin işinizi görecek bir seviyede diyebilirim. Toplantı yaptığınızda ya da herhangi bir görüşme içerisinde karşıya ses aktarımını gerçekten iyi bir şekilde yapabiliyor. Mikrofonu falan gerçekten oldukça iyi. Karşı sesi de aynı, e, aynı şekilde karşıdan gelen sesi de bizlere çok iyi aktarabiliyor. Çünkü Hi-Res Audio diye bir ses sistemi var. Gerçekten güzel sesleri bulunuyor. Zaten yeni de bir seri
Daha da gelişirse siz yapabileceğiniz şeyleri daha da kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. yüz gün yüz videonun bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ayna nöronlar hakkında konuşmak istiyorum.
sesi gerçekten çok iyi.
Ayna nöronlar nedir diye soracak olursanız, ayna nöronlar şudur arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi. Videoyu da durdurayım. Dur, videoyu dur, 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 dur. Sesi gerçekten oldukça iyi. E şimdi anlattık, anlattık. Dedik ki ekranı şöyledir, böyledir. Gerçekten renkleri oldukça iyi gösteriyor. Ben gerçekten çok beğendim. Ekran kartına gelecek olursak, Nvidia GeForce R T X dört bin altmış ekran kartına sahip arkadaşlar. Gerçekten bu da bayağı bir işimi görüyor. Hani oyun da oynuyorum bazen. Yani artık çok oyun oynamıyorum ama oyun oynamak istediğim zamanlarda gerçekten işimi görüyor. Çok iyi F P S'ler alıyorum. Bunu ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Yani sadece donanım özelliklerinden bahsedeceğim bu videoda. dört bin altmış ekran kartıma sa-, ekran kartı sahip. sekiz gigabayt D D R altı ekran kartı var. sekiz gigabayt olmak üzere ve RAM'ine gelecek olursak da otuz iki gigabayt D D R beş iki slotluk bir RAM'im var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi performans olarak bana çok güzel performans sağlıyor. Bu da maksimum olarak altmış dört gigabayta kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Aa, bir dakika. Ben şeyden bahsetmedim. <laughs> Klavyesinden bahsetmedim. Klavyesi de gerçekten köşeli bir şekilde ve çok güzel bir hissiyata böyle tıkır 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 yazmanızı sağlıyor. R G B olarak ışıklandırma sistemi var ve M S I Center'dan birçok farklı şekilde optimize ederek istediğiniz renk kombinasyonlarını ışı-, şey atayabiliyorsunuz, bilgisayarınıza atayabiliyorsunuz, klavyenize atayabiliyorsunuz ve buradaki çeşitli fonksiyon tuşlarıyla birlikte de ışık derecesinde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında tekrardan RAM'e dönecek olursak, kusura bakmayın, tekrardan RAM'e dönecek olursak, e, iki slotla birlikte altmış dört gigabayta kadar çıkabiliyor. Çok güzel bir özellik. İki katına kadar tekrardan bir performans alabiliyoruz. Ve hafızasına gelecek olursak da iki tane M iki slottan oluşarak bir terabaytlık bir hafızası var. Ben anlamıyorum bu video işlerinde falan nasıl şey oluyor ama gerçekten bayağı bir kısmını doldurmuş durumdayım şu an.
Dün gece bir temizlik yaptım bilgisayar içerisinde. Yaklaşık bir yarısını doldurmuşum galiba. Güzel, çok güzel. Ama doluyor. Bir, e, tekrardan bir S S D almam gerekiyor galiba ilerleyen zamanlarda. Klavyeye tekrardan dediğim gibi Center yazılımı işbirliğinde gerçekten güzel bir kombinasyon oluşturabiliyorsunuz. Işıklandırması gerçekten çok güzel. R G B'si gerçekten çok güzel. Siz M S I Center'da yanlış hatırlamıyorsam dört tane ana kombinasyon var. Onun dışında da siz sadece kendiniz özel kombinasyonlar da atayabiliyorsunuz ve sizi gerçekten gece çalışırken çok güzel olmanızı hissettirebiliyor. Ses kalitesinde de dediğim gibi iki tane iki voltluk bir konuşma şeyi var. Girişi var, speakerlık girişi var. Kulaklığın kablosuz kulaklığı zaten bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth özelliği olmakla beraber. Onun dışında da şurasında şöyle şuradan göstereyim. Zaten ara kesitlerde de video, ara videolar girecek. Bir kablolu kulaklık girişi var. Gerçi kablolu kulaklık girişini kullanmıyoruz ve dediğim gibi tekrardan Hi-Res Audio Replay diye bir işte, e, ses sistemi var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ben çok uygun, çok güzel buluyorum ses sistemini, zaten az önce de gösterdiğim gibi. Şimdi U S B portlarına gelecek olursak, hani Type A girişi var. U S B üç nokta iki hızında ve Gen bir olacak şekilde. Bir tane Type A var yine aynı şekilde ama bu sefer U S B iki nokta sıfır. Bir tane Type C var. U S B üç nokta iki, Gen bir ve DisplayPort şeklinde kullanılabiliyor. Video port olarak gelecek olursak da bir tane H D M I girişi var ve bu H D M I girişinden sekiz K altmış hertz ya da dört K yüz yirmi hertz ekran görüntüsünü yansıtabiliyorsunuz bu bilgisayara. Gigabit internet olacak şekilde bir LAN bağlantısı var. Gerçi ben bunu çok kullanmadım çünkü Wi-Fi'den bağlanıyorum direkt otomatikman, hiçbir sıkıntısını görmedim. Ee, Wi-Fi altı A'ya kadar çıkabilen bir sistemi var Wi-Fi olarak. Ve Bluetooth'ta da beş nokta üçe kadar çıkacak bir şekilde Bluetooth sistemi var. Görmüş olduğunuz gibi, e, Bluetooth sistemini ben genellikle daha çok kullanıyorum. E, Bluetooth sisteminde kablosuz kulaklığımı bağlıyorum, telefonumu bağlıyorum, ne bileyim tableti bağlıyorum. Bilgisayar gerçekten güzel bir bilgisayar olduğunu düşünüyorum bundan dolayı da. Security olarak gerçekten güvenliği de bir güzel. Güvenliği de bayağı iyi. Sürekli olan güncellemeleri size otomatikman Microsoft sayesinde gönderiyor ve sürekli bilgisayarınızı güncel tutabiliyorsunuz. Dışarıdaki casus yazılımlara karşı sizi uyarması için gerekli sistemleri var. Ve bunları da size şey yaparak, e, uyararak sizin bilgisayarınızın daha güncel bir şekilde olmasını ve bununla birlikte de dışarıdaki karşı güvensizliklere korumaya sebep veriyor. Tabii bilgisayarımız biraz ağır bir bilgisayar bence. iki nokta altı kilo olacak şekilde bir bilgisayar olmakla birlikte siyah, görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Siyah bir bilgisayar. Zaten ara kesitlerinde de görecek olursanız İzlersiniz ve siyah olması gerçekten benim bazen canımı sıkabilecek noktalarda taşıyor. Çünkü siyah bildiğiniz gibi hızlı kirlenebilen ve bilgisayarın üzerindeki e, malzemeden dolayı mı artık bilmiyorum. Bir parmak izi tutma sorunu var arkadaşlar. Sürekli bir parmak izi sorunu çıkartıyor bana. Onun dışında da şöyle görmüş olduğunuz gibi bir touchpad var. Küçük bir touchpad. Touchpad'in de ara kesitini buraya koyacağım zaten. Ee, benim işimi görüyor mu? Görüyor. Ben genellikle masa başında çalışırken şöyle mouse'umu kullanıyorum. Ama eğer uzandığım zaman da çalışmam gerekiyorsa bunun için de touchpad'i kullanıyorum ve touchpad işimi görüyor. Sıkıntı olmuyor çok o konuda. Ve bilgisayarı aldığımda iki yıllık bir garantisi mevcut. iki yıllık bir sıkıntı çıkmıyor. Neden bahsedebilirim başka? Soğutma sisteminden bahsedebilirim ve bilgisayarın yapay zeka sisteminden bahsedebilirim. Soğutma sistemi şu şekilde oluyor arkadaşlar. Cooler Boost beş soğutma sistemini kullanıyor. iki tane yüksek performanslı fanı var. Bir sağ tarafta bir sol tarafta olmak üzere. Aşağıdan soğuk havayı alıyor ve o dediğim fanlardan da sıcak havayı dışarıya, dışarıya vererek bilgisayarın içerisindeki ısı yalıtımını sağlamış oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir özellik bu konuda. G P U ve C P U özelliklerine ayrılmış modüllerle birlikte çalışıyor. altı tane, altı tane ısı borusuyla birlikte. Dediğim gibi sağ ve sol köşelerde iki tane fan çıkışım var. Bunları, bu fan çıkışları sıcak havayı şey yapmak için, dışarıya atmak için ve sol yan tarafta da soğuk havayı alabilmesi için güzel bir sistem var. Bütün havayı oradan çekiyor ve sıcak havayı da dediğim gibi sağ ve sol taraflardan dışarıdan atıyor. Bunun dışında da yine dediğim gibi M S I Center sistemiyle birlikte, yapay zeka sistemiyle birlikte sizin bu fan yönetim sistemini siz kendinize göre entegre edebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bilgisayar çok ısınmaya başlayacağı zaman onu anlayıp fanı otomatikman kendi açabiliyor ya da siz kendiniz dengeli bir sistem ayarladığında getirdiğinizde M S I Center'ı otomatikman bilgisayarınızı dengeli bir hale getiriyor ya da performans odaklı getirmek istediğinizde, bir dakika kahvemi içeyim. Ya da performans özelliğine getirmek istediğinizde arkadaşlar bilgisayarınızı daha iyi bir şekilde getirebiliyor. Daha oyun odaklı ya da daha işlemsel gerektiren şeyleri sizin için daha elverişli bir hale getirebiliyor bilgisayarımız. Gerçekten ben çok seviyorum bu yüzden bu bilgisayarı. Sürekli beraber olmak istiyorum. Yapay zeka özelliğim kaldı. Yapay zekada gerçekten M S I Center bayağı iş görüyor. Zaten burada ekstra bir, bir tuşu var yapay zeka ile alakalı. Ona bastığım zaman direkt bir yapay zeka, yapay zeka arama motoru açıyor ve Google'a girmek bile zorunda kalmadan otomatikman orada istediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz ve e, Birçok yapay zeka aracından bütün bilgileri çekerek size isterseniz günlük hayatta kullanabileceğiniz şekilde, isterseniz de kaynakçalarıyla birlikte size istediğiniz her şeyi çıkartabiliyor. Görüntü arama motoru mevcut. Siz yapmak istediğiniz şeyleri görün, e, metinsel olarak yazıp görüntüsel bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bunun için de ayrı bir sistem mevcut. Dediğim gibi M S I, M S I'nin yapay zeka olarak da gerçekten çok iyi bir bilgisayar. Ee, arkadaşlar dediğim gibi ben bir teknoloji editörü değilim. Sadece sizlere bilgisayarımın donanımını anlatmak istedim. Zaten açıklama kısmında linkini bırakacağım bilgisayarımın da. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda ne olacak? Bir sonraki videomda YouTube'la alakalı donanımlarımdan bahsedeceğim. Ekipler, ekipmanlarımdan bahsedeceğim ve ondan sonrasında da bilgisayarım hakkında bir yorumlarımı anlattığım bir video paylaşacağım sizlere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bu heyecanımı da sizle beraber paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten ben teknolojik alet kullanmayı çok seviyorum. Ve her kullandığım teknolojik aleti de zaten bu kanalın amacı gereği deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Her aldığım teknolojik aleti tekrardan sizinle YouTube kanalımda paylaşacağım. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.